Süpermarketleri kurmuşlar. Biz üretiyoruz, bir alıyoruz. Bunlar üç buçuk alıyor. Hangi bankadan alırsa alıyor. Bütün kredi kartlarının hepsinden komisyon alıyorlar. Şimdi e, Bolu'da elmalar ağaçta duruyor. Neden? Almıyorlar. Yabancılar aldığı için süpermarketleri. Bizim elmalar almıyor. Ar- elmalar şeyden geliyor. Ee, İngiltere'den ve Arjantin'den. Bizimkiler niye ağaçta duruyor diyorum. Ee, hayır, toplayıcıya verecek para veya çürükler için verecek para, yani sattığımda alacağımdan şey.
Zarar ediyor.
Ama geçen seneye nazaran, yani bu milli bir süper e, market veya şirketi biz yabancılara satmadan önce Bolu elmaları satılırmış.
Hı hı.
Şimdi yabancı aldı. İngiliz ve Arjantin elmaları satıyor. Bu yol yol değil. Gene başa dönüyorum. Bu mitinglerde de bunu anlatacağız. Yani olay sadece partinin varlığı ve kurulması değil. Bunları bilmeleri, öğrenmeleri lazım. Bir de bu yeni kurulan partilerle ilgili bir ifade. Şimdi burada bir de parti kurduruyorlar Türkiye'de.
Bir, bir e, ona geleceğim ama e, özellikle az önce ifade ettiğiniz bir konuyla ilgili merak ediyorum. Özellikle e, tekrar e, yani bunu iddia eden kişiler, yani Türkiye'nin kadrolaşmanın çok olduğu, yolsuzlukların çok fazla olduğunu iddia eden kişiler e, bir iki üç seneyi alır geriye dönüşüm diyorlar. Siz bu konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Hayır hiç. Hayır hiçbir şey almaz. doksan günü geçmez. Çünkü kim hangi kimlikle ad, san, ünvan nereden nereye getirmiş, hangi tarihte getirmiş, nerenin başına konmuş. Ben söyleyeyim. Yani bazı şeyler var otuz gün. Bir kısmı var altmış gün. En son doksan günde hepsi biter.
Evet.
Biter. Devlet kadronunu aldılarsa devlet patrondur. Yani bunları bürokrat vesaire yaptıysa feshederiz mukaveleyi. Pat, yani işveren devlet. Bunlara atıyorum işveren olarak.
Hı hı.
Yani onda hiç kimse endişe etmesin. Mesela dağlar nasıl temizlenir? Asla endişe etmesin. Bunlar işte örümcek gibi her yeri sarmış. Hiç hayır. Mümkün değil. Hiç kıpırdayamayız. En fazla doksan günde bitireceğiz. Ben, benim esas uğraşım bunlar değil. Onları toparlamak, feshetmek mukavelelerini. Yargılanacaklar da tabii. Bazı ihaleler var. Tam şey, yandaş işi.
Hı hı.
Bazı ele geçirilmiş televizyonlar ve gazeteler var. Hangi bankadan hangi kredi nasıl bunlara verildi? Onun için şimdi bunlar mesela son bir buçuk iki ayda böyle kafalarını toprak altından uzatan köstebekler gibi çıkmaya başladı. O yanaşmalar, beslemeler. Ama e, şöyle partiyle ilgili bir şey yazamıyorlar. Yani partinin programını alırsın, dersin ki şu konuda şöyle bu. Hayır, şeyle uğraşıyorlar. Direkt mesela liderle, onlar belli. Hangi gazetelerde kim? Sayılar da belli.
Sayılırdı. Bir Moğol Türk atasözü vardır Asya, bilir misiniz? Ardından yüz köpek avlamayan kurt kurt sayılmaz derler. Bunların sayısı henüz onu bulmadı.
Evet.
Çalışmamız lazım.
Evet. Şimdi tekrar dönelim. Yeni kurulan, yeni kurdurdukları partiler dediniz. Orada ben sözünüzü kestim.
Ve yeni buradan bir de şey var. Bir Yahudi Vakfı. Ukrayna'da yaptı aynı şeyi. Gürcistan'da yaptı. Türkiye'de de yaptı. doksan beşte bir parti kurdurdu, yürümedi. Adı da gene bugünküne benziyor. Şimdi bir tane eski cambaz buldu. Siyaset cambazı. Her dalda oynuyor. Cambazlar biliyorsunuz, siz görebildiniz mi? Ayakların üzerinde hünere sahiptir ipte, bir de eller üzerinde sahiptir. Bunlar parmakların ucunda ipte hüner yapıyorlar. Onu buldu. Şimdi bunlar mesela e, Türkiye'de siyasi partilerin bütün e, örgütlenmelerini ve mali kaynaklarını e, Cumhuriyet Yargıtay Başsavcılığı ve Anayasa Mahkemesi e, denetler ve onun gözetimi altındadır. Dışarıdan para alamazsınız yurt dışında. Şimdi bu parti, Yahudi Vakfı'nın partisi, daha parti ortada yok. Parti ortada yok. Ee, örgüt yok. Daha müracaatı yapılmamış. sekiz trilyonu Ankara'da genel merkez binası alıyor. sekiz trilyon. Neymiş? E, partiler, partiyi sevenler. Partiler, partiyi sevenler veriyormuş. Trilyon. Kim kime? Bu dünyada herkes bilir ki sadece bedavaya güneş doğar.
Hı hı.
Neymiş bu trilyonlar? Nereden gelmiş? Hemen arabalar, marabalar, bir takım alayişli işler. Bu iş Anayasa Mahkemesi'nin işi. Bu paranın nereden geldi? Zaten bu memlekette e, paralılar genellikle önce belediye başkanlığı yapıp sonradan parti kuranlarda çok para var.
Evet. Şimdi hak
E bu herhalde şeyle olmuyor değil mi? Yani belediye başkanlığı maaşıyla falan olacak şeyler değil.
Evet. Şimdi e, partinizin adı da Hak, Hak ve Eşitlik Partisi. Şimdi az önce söylediğiniz Anayasa Mahkemesi e, misal veriyorum, belki sizin partinizde olsa hemen buna müdahale edecekler ama başka, yani bir çifte standart söz konusu mu size göre de?
Şimdi bizim partinin adı niye Hak ve Eşitlik? Bu memlekette olmayan iki şeyden oluşuyor bizim parti. Bu memlekette halkın bir defa hiçbir zaman kıymeti olmadı. Olmadı hepsi. Bir sıradan bir bürokratın karşısına bile halk o kadar ürkektir ki düğmelerini ilikleyerek gelir. Eşitlik zaten arada bulasın. Ee, bu anlamda isim verilmiş. Yani laf olsun diye, yani böyle hani dile kolay gelsin, kulağa kolay gelsin, dille çabuk söylensin diye değil. Bu nedenle verilmişti. Şimdi e, Anayasa Mahkemesi'nin kendi işi bu. Bu herhalde bakacaktır. Yalnız şu var. İş biraz daha öteye giderse bizim partinin genelde yani hem Türkiye genelinde örgütlenmesinde hem de meclis veya M Y K'sı da e, insanlarımızın yani partilerin zaten dörtte bir hukukçu.
Hı hı.
Hukukçu yani onlar hemen hazır bekliyorlar. Biz dava ederiz. Şimdi erken. Biraz yürüsün. İzliyoruz.
Evet. Peki şimdi e, sizler e, program öncesinde de sohbetimiz sırasında şunu söylediniz. Bunlar önemli değil. Hemen doksan günde halledebileceğimiz meseleler ama asıl önemli olan e, halk içinde, e, memleketimiz içinde asıl önemli olan ekonomi dediniz, para dediniz.
Kesin.
Bunu biraz açabilir misiniz?
Şimdi bir özelleştirme furyası. Özelleştirme dedikleri böyle sanki balmış, börekmiş gibi halka sürüyorlar. Özelleştirme dedikleri bizim kaybettiklerimiz.
Hı hı.
Mesela bizde pancar, pamuk, ipek böceği, zeytincilik, her şeyi öldürdüler. Tek tek öldürdüler. Yani bu mesela araziniz var, size destek veriyor.
Hububat, evet.
Destek, para desteği sağlıyor. Yani teşvik veriyor veya e, bir para doğrudan gelir desteği veriyor.
Doğrudan gelir destek.
E, kullanmıyor ki araziyi. Bu kadar bayı.
Ama
Kullandırtmıyor. O bilinen bir Avrupa'nın biraz önce işte Bolu elması, İngiltere elması meselesi.
ama kullansa zaten zarar edecek o da, yani çiftçi de.
Şöyle edecek, onda haklısınız. O da bu sarmal, iç içe, iç içe, yani bazı örümcekler kat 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 ağ yapar.
Maliyetler çok yüksek. Evet.
E çünkü mazot,
Gübre, tohum, evet.
elektrik, Türkiye'de en pahalı ve vergiler en pahalı. Bunu tarım ve hayvancılık sahasına döktüğünüzde e, hemen başta mazot, arkadan gübre, onun arkasından tohum geliyor. Bir mazot zaten bizde ilgisi yok. E tohum birkaç ülkenin eline geçmiş. Yani bizim milli tohumlarımız, yani bölgesel tohumlarımız değil. E, Türkiye'deki suni gübrede gene yabancı iki üç şirketin elinde.
Hı hı, evet.
Yani e, oyun içinde oyun var. Mesela e, bize diyor ki e, köylüye, çiftçiye te- teşvik verme, sübvanse etme, destekleme. E kendisi ne yapıyor? Fransa, Almanya. Kendisi ne yapıyor? T- tamamen yani Fransa ne yapıyor? Yeşil plaka. Yeşil plakayı görünce bu köylü demektir. Şu vergi almayacaksınız. Vergi payını mazottan düşeceksiniz. Yeşil plaka takmış. Yeşil plaka geliyorsa bir pompaya, bu normal kaça satılıyor? Beşe mi? Köylü geldiği an yeşil plaka, bunu ikiye vereceksin demektir. Nasıl? Kendileri bakın ne yapıyor? Burada ne?